Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok önemli birkaç konudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu konular ne? Birçok arkadaşımız şu soruyu soruyor. Bitcoin yükseliyor ama altcoin yükselmiyor. Evet, Bitcoin dominansından dolayı yükselmiyor hocam ama ne zaman yükselecek? Bununla ilgili öngörüleriniz var mı? Ya da yükseliş gelecek mi? Düşüş olabilir mi? Size detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Çünkü birçok insan arkadaşlar dominans düşünce Bitcoin altcoin'lerin direkt yükseleceğini düşünüyor. Ama tamamen öyle olmuyor. Size bunların detayını anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu izledikten sonra da kendi fikirlerinizi oluşturabileceğinizi düşünüyorum. Tabi burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüş ve fikirlerimizi paylaşıyoruz. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılayıp yatırım yapmayın. Kendi araştırmanızı da yapın diyelim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'i gördüğünüz gibi çok güzel bir harekete başladı. Şu anda buna ben günlüğü alayım arkadaşlar. Haftalıktan günlüğü alacağım. Şöyle. Günlüğü aldığımız zaman gördüğünüz gibi çok güzel bir yükseliş görmüş durumdayız. Burada turuncu olan arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalamamız. Bordo olan da arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamamız. 20 günlük 50 günlük aşağıdan yukarı kesmesiyle birlikte kısa vadede güzel bir yükseliş hedefini yakaladık. Peki şimdi altlarda neden yükseliş göremiyoruz hala? İstenilen hedeflere neden ulaşılamadı? Bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bir, altcoin'lere para girişi olmuyor. Yani market cap'e para girişi var ama altcoin'lere para girişi olmuyor. Niye bu para girişi altcoin'lere olmaz? Genelde arkadaşlar ilk yükselişi Bitcoin yapar. Bitcoin hakimiyeti yani dominansını altcoin'lerden daha fazla ele geçirir. Belli bir aşamaya kadar yükselir. Ondan sonra sert düşüşler Bitcoin dominansı geldiği zaman da altlara girer. Bunu siz herkesten duyduğunuz şey bu. Aslında bunun daha detayı var arkadaşlar. Ne detayı? Şu. Şimdi insanlar şu an niye Bitcoin alıyor arkadaşlar? Avrupa'daki veya Amerika'daki insanlar niye Bitcoin alıyor? Genelde de kurumsallar alıyor. Çünkü kurumsallar milyar dolarlar bankalara yatırım yapıyorlar arkadaşlar. Paralarını bankada tutuyorlar. %1, %2 karla tutuyorlar. Onların amacı parası kaybolmasın. Sadece orada dursun. Hani kendi koruması çok zor. Düşünsenize arkadaşlar 200 milyar dolar paranız var. Koyabileceğiniz bir yer olmadığından dolayı siz bankaya teslim ediyorsunuz ve bunun karşılığında da %1, %2 rakamları çok yüksek rakama tekabül ettiği için adam parayı korumak için orada tutuyor. Ama bir bakıyor ki bankalar takır takır çöküyor. Şimdi baktığımız Silicon Bank çok büyük banka arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan bakıyoruz, İsviçre'deki bankalar çökmeye başlıyor. Credit Suisse en büyük bankalardan, dünyadaki en büyük bankalardan bir tanesi arkadaşlar. Credit Suisse'den daha büyük bir banka var. 2 trilyonluk bir fonu var. O da batma eşiğine geldi. Ne oluyor? Kurumsallar, adamlar diyor ki 2 trilyonluk fon batacak. Ben buradan paramı kurtarayım. Nereye yatırayım? Altına yatırmanız sıkıntı. Niye? Ülkeden çıkartmak zor. Taşımak zor. Şimdi siz 50 kilo altına alıp zırt pırt bir yere gidemezsiniz. Taşıması imkansıza yakın bir süreç. Bunu bir ülkeden bir ülkeye de götürmeniz kolay değil arkadaşlar altına. İzinler almanız lazım. Çok zor. Bunun için insanlar da dedi ki Büyük yatırımcı biz Bitcoin'i alalım. Çünkü Bitcoin'i bir yerden bir yere taşımak bir tuşa basıyor ve 1 dolar 2 dolara aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi 100 dolara aktardığınızı düşünsenize, bedava fiyata binlerce Bitcoin aktarabiliyorsunuz. Bundan dolayı da insanlar artık Bitcoin'e yönelmeye başladı. Küresel tarafta. Tabii bunlar da korktuğu için tam yönelemedi. Yani şu anda korktuklarından dolayı tam alım yapamadılar arkadaşlar. Bunlar belki o kadar küreselin içinden %2'si %3'üdür alım yapanlar. Niye? Bu firmalar şunu düşünüyor. Yarın öbür gün Amerika tarafında çok sert bir karar gelir mi? Çok sert kriptoyla ilgili karar gelirse bir anda yarı yarıya paramız değer kaybedebilir. O adam, bazı adamlar para kazanmak için değil, parasını korumak için bankada tutuyor. Şimdi bu adam şunu düşünüyor. Ben diyor 27 bin dolardan 1 milyar dolarlık Bitcoin aldım. Şimdi yarın bir uyandığım an bu Bitcoin'im yarı yarıya düşerse, benim 500 milyon dolarım kalırsa ben ne yapacağım diyor. Çünkü bu adamın amacı parayı korumak. Bu adam da daha güvenli bir liman arıyor. Burada Bitcoin'in de güvenli olabilmesi için regülasyondan geçmesi lazım ve çok büyük, yani sert geri çekilme hareketlerini görmememiz lazım. Ama önümüzde iki tane engel var. Ne engeli var arkadaşlar? Bir, Amerika kriptolara sert regülasyonlar getirebilir. Daha geçen gün SEC bir açıklama yaptı. Açıklamasında ne dedi? Dedi ki şu anda dedi Bitcoin harici diğer her şeyin biz menkul kıymet olduğunu düşünüyoruz dedi. Bu ne demek? Menkul kıymet olarak sayılırsa SEC tarafından kontrol edilecek demek. Bir de şunu algılamamız lazım arkadaşlar artık, bakın ne zamandan beri bu piyasadasınız artık. Şunu algılamak gerekiyor. SEC dediğiniz kişi, SEC'in başkanı arkadaşlar kripto dostu bir adamdı. Kriptonun en güvenilir insanlarından bir tanesiydi Bitcoin. Devam adam sabah Bitcoin, akşam Bitcoin haberleri paylaşıyordu. İnanılmaz derece Bitcoin'i övüyordu arkadaşlar. Altcoin'leri övüyordu. Bu adam ne oldu da bir anda böyle 360 derece döndü, kriptolara zarar veriyor? Çünkü parayı yöneten insanlar belli. Bu parayı yöneten insanlar bunlara ne derse onlar onu söylemek zorunda. Biz de ona göre hareket çizmek zorundayız. Yoksa şunu şöyle düşünmeyin sakın. Ya işte ya adama bak, kriptoları kötülemeye başladı, SEC'e geldi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın buna kesinlikle inanmayın. Bunların hepsi planlı oyunlu şeyler. Bunun haricinde şu var. Şimdi SEC Başkanı Gary Gensler durmadan piyasayı baskılamaya çalışıyor. Çünkü yükselmesini istemiyorlar. Çünkü yükseldikçe dolar rezerv para olmaktan çıkma ihtimali var. Dolar çünkü 2008 krizinden sonra dolar bu kadar etkilenmemişti. Bir taraftan da bakıyorsunuz Powell amcaya. Powell ikinci de önemli olan nokta bu olarak düşünüyorum. Tabii bunu 10 maddeyi de sıralayabiliriz ama en önemlilerini söylüyorum. Powell tarafında da kriptolara sert alttan batırmaya çalışıyorlar. Bunu da nereden biliyoruz? Amerika Hazine Bakanı ne yaptı arkadaşlar? Bu da Silvergate'i batırdılar. Bunu açık açık batırdılar ve dediler ki Silvergate'in bir tane daha banka vardı. S ile başlıyor, ismini unuttum arkadaşlar. Bu banka açıklama yaptı. Bizim herhangi bir mali sıkıntımız yoktu. Tam tersi artı veriyorduk biz diyor. Sadece kripto para bankası olduğumuz için bizi batırdılar dediler. Bakın niye bunu yaptılar? Kriptolara zarar vermek için. Çünkü adamlar korkuyor. Şu anda Amerika istediği zaman toplu bir para basar, krizden kendini kurtarabilir ama enflasyon yaratır. Bazı arkadaşlar bunu da düşünürken oraya atlıyor. Niye? Bakın arkadaşlar, ben kafama göre benim bankalar bende değil mi? Para bende değil mi? İstedim yarın kalktım 10 trilyon dolar bastım. Böyle bir şey yok. Bunu yaparsınız, evet, bunlar belki ileriki dönemlerde yine yapılacak.
Ama bunun sonunda tekrardan enflasyonu arttıracaksın. Paran değer kaybı yaşayacak. Değersizleşecek. Bundan dolayı da adamlar bunu son ihtimale bırakmaya çalışıyorlar. Ama ne oluyor? Bunu yapmazlarsa da bankalar iflasa gidiyor. Bakın arkadaşlar, Credit Suisse İsviçre'nin en büyük bankalarından bir tanesi batma eşiğine geldi. 50 milyar dolar para verdiler. Hala değer kaybı yaşıyor. Hala çöküş aşamasında. Bu bizim için iyi. Kriptolar için iyi bir süreç. Niye kriptolar için iyi? Bankalara güvensizlik doğduğu zaman kriptolara güven geliyor. Aa diyor ki kriptolarda da aynısı. Ama kriptolarda bir koyup 10 alabiliyorsun diyor. Bankaya bir koyup 10 alamıyorsun diyor. O zaman diyor ben riske atacaksam buradan çıkar oraya girelim. Çünkü bakıyor ki insanlar bankaların da güvenilirliği yok. Hani güvenilir banka? Dünyanın en büyük bankası, batması imkansızdı. Demek ki insanlar diyor ki küreseller, bu küresel firmalar büyük para yatıran insanlar. Ben diyor buraya paramı yatıracağıma gider bu artık buraya yatırırım. Bunu dediği zaman ne oluyor? Amerika'nın gücü bitiyor arkadaşlar. Çünkü dolar rezerv para birimi olmaktan çıkabiliyor. Daha önce Mark'dı biliyorsunuz. Mark'tan Euro oldu, işte Euro'dan dolar oldu falan. Bu döngüler değişiyor. Her zaman bir döngü değişecek. Önemli olan siz döngünün neresinde kalabildiniz. Bakın bunlar önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer tarafta önemli diğer bir sorun. Üçüncü madde diyebiliriz biz bunu aslında. Genesis sessiz arkadaşlar. Genesis'e en son bir dava açılmıştı. Genesis SEC'e dava açmıştı. Bunlarda daha bir karar çıkmadı. XRP'nin açtığı davadan bir karar çıkmadı. Genesis elindeki Bitcoin'leri satış yaparsa bu sefer Bitcoin tekrar baskılayabilir mi? Ama şöyle düşünün siz. Bitcoin'in 100 bin dolar olacağını düşünüyorsunuz. Tabii söylediklerimizi yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Tekrardan söyleyeyim. 100 bin dolar olarak düşünüyorsunuz. Siz niye gidip 27 bin dolardan Bitcoin satasınız ki? Yani o adamların elinde 633 bin tane var. O yüzden bu adamlar iflas etmeden kurtarabilirlerse kendilerini, yani kısa vadede insanlar paralarını hurra çekmeye çalışmazlarsa, banka gibi yapmazlarsa, yani bu insanların hedefi tekrardan ATH'larda satıp insanlardan hem parasını ödeyip hem batmayıp hem de ciddi bir kar çıkartmak. Amaç bu. Bu süreçte de bunları da takip ediyor olmamız lazım. Yani her yükselişlerde birazdan bakın daha altcoin'lere girmedim. Altcoin'lerde yükseliş beklentimden paylaşmadım. Şu anda bunu algılayabilmemiz için önemli konulardan bahsetmeye çalışıyorum. Birazdan onlara söyleyeceğim. Uzun oluyor arkadaşlar biraz videolar. Çünkü 3-4 günde bir çektiğimiz için konu birikiyor. Ve önemli gördüğüm şeyleri de size aktarmak istiyorum. Lütfen bu konuda da şey yapmayın. Yani 15 dakika falan olabilir video. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi şimdi diğer tarafta önemli olan süreç şu. Bakın altcoin'lere birazdan geleceğiz dedik. Burada sizin yapmanız gereken ne? İşte biz bu kadar şeyin arasında ne yapacağız? Yatırım yapalım mı yapmalım mı diyorsunuz. Öncelikle bunun kararını sizden başka kimse veremez arkadaşlar. Size kimse al veya sat diyemez. Biz kendi kanalımızda bile, VIP'de bile ben bunu yaptım, siz ne yapmak istiyorsanız yapın diyoruz. Çünkü biz tavsiye değil, benim yaptığım şeyle birebir paylaşıyorum. Ama siz burada işte kısa vadede zengin olma hedefiniz olduğu için bu sefer asıl yükselişleri kaçırıyorsunuz. Adama söylüyorum ben 20 bin dolarlardan işte 19.700'de çağrı yaptım, bağırdım, buraya gelse ben ekleme yaparım diye. Adam gitmiş oradan satmış daha büyük düşüş için. Niye? 200 bin 300 bin kişilik kanallar Kriptolar çökecek, 10 binler geliyor, 12 binler dediler. Batırdılar. Biz de bakın 16 bin nokta atışı yaptık. Orada dedim ki 14'ün 12'nin gelme ihtimali var. Ama 14-12 gelecek diye ben alım yapmama gibi bir lüksüm yok arkadaşlar. Dibi yakalama gibi bir lüksüm yok. Bu piyasada tecrübeli, biraz tecrübeli insanlar bunu bilir. Dibin dibini yakalamayacağını bilir ve her beklediği noktalardan kademeli kademeli almaya başlar. Biz oraya geldiğimizde %60'lara yakın alım yapmıştık. Bakın 16 binlerde %60, %40'ı koruyorduk hala. Niye bunu yaptık arkadaşlar? Biz salak mıyız 12'yi, 14'e 12 gelecek deyip de oralardan mı? Çünkü gelmeyebilir. Bunları değerlendirmek zorundayız. Bunları değerlendirirken de hata yapmamalısınız. Böyle hareket etmesi. Ama sizin izlediğiniz kanallar all in giriyor, all in çıkıyor. Arkadaşlar all in diye bir şey yok bu piyasada. Bunu size söyleyenler sizi kandırıyor. Bunu algılamalısınız. Siz bütün paranıza giriyorsanız veya bütün paranızla çıkıyorsanız bilin ki bir şeyi yanlış yapıyorsunuz. Kendinizi bir değerlendirin. Böyle kanalları da izliyorsanız takipçi kitlesine odaklanıp sanmayın ki o adamın takipçisi çok diye o adam daha çok şey biliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Dünyanın en iyi geliştiricilerinin takipçisine bakıyorum. 300-400 takipçisi var adamın. 1000-2000 takipçisi var. Bunun takipçiyle alakası yok. Önemli olan şey şu. Size kim daha fazla yol gösterebiliyor? Ona dikkat etmelisiniz. Bir kanala bağlı kalıp yani kendinizi geliştirmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Ama bir boğa görmeden de boğada da kazanamazsınız arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Bakın boğa döngülerinde herkes kazanmıyor. 1000 insandan biri veya ikisi kazanıyor. Diyeceksiniz ki hocam her şey yükseliyor, nasıl kazanamıyoruz? Arkadaşlar doğru yerden satmayıp doğru yerden almayınca kazanamıyorsunuz. Adam bir projeyi alıyor 10 dolarda. Mesela 1 dolardan alıyor. Adam projenin hedefi 50 dolar diyelim, tamam mı arkadaşlar? 1 dolardan alıyor. O adam izlediği kişi diyor ki 10 dolara geldi mi satacağım. Bu da onu dinliyor, 10 dolarda satıyor. O adam aslında 10 dolarda satmıyor. O adam bekletiyor, kademeli satıyor da. Onda satıyorsa 10, pardon arkadaşlar, 10'da satıyorsa %10'unu veriyor. Ondan sonra yukarıda tak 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 kademeli gidiyor. Bu adamın ortalaması 30-40 dolar oluyor. Bu adam 10 dolarda çıkıyor. Bu sefer bu adam panikliyor. Bu proje 15'e gittiği zaman 20'ye gidince gaza gelip bir daha alıyor. 20'den alıyor projeye, bakın 10'dan satıp 20'den tekrar alıyor. Proje tekrardan 15 lira onlara düzeltme yapıyor, sert bir şekilde geri çekiliyor. Korkuyor, aa diyor batacak diyor, adamın dediği çıkabilir diyor. Elindekilerin hepsini tekrar satıyor. Yarı yarıya parası düşüyor. Sonra tekrardan proje uçmaya başlıyor. Buradan 30-35 dolarlara gidiyor. 35'ten tekrar 25-20-25'e düşüyor. Yine gaza gelip satıyor. Yine çıkarken yine alıyor derken herkes kazanırken bu kaybediyor. Bunu herkes yapıyor. Bu insan psikolojisi arkadaşlar. Bunları yapacaksınız. Bu hatalara düşeceksiniz. Bu boğa döneminde sanmayın ki hepiniz kazanacaksınız. Böyle bir süreç yok. Bakın bunu net söylüyorum. Her proje Bitcoin'in rally yapmasıyla birlikte rally yapmıyor. Bazı projeler Bitcoin rally'ye başlamadan önce rally'ye kalkıyor. Bazıları da Bitcoin rally yaptıktan ta 2-3 ay sonrasında rally yapabiliyor. Her süreç aynı değil arkadaşlar. Bunu bilmediğiniz sürece siz sanıyorsunuz ki Bitcoin 69 bin dolarları kırdığı zaman bütün altcoin'ler uçacak. 50x 100x yapacak. Öyle bir şey yok. Size bunu söylemiyorlar. Diyorlar ki halving başladığı zaman Bitcoin rally'e büyük kalkacak. Arkadaşlar bekleyin. Böyle bir süreç yok arkadaşlar. Her proje aynı döngüde yapmıyor. Bazısı mesela Fil arkadaşlar çok farklı bir dönemde rallisini yaptı. Tamam mı? Girin bakın. Örnek veriyorum, AVAX farklı yapabiliyor. Solana farklı yapıyor. Yani DeFi projeleri genelde farklı yapıyor arkadaşlar. Metaverse'ler farklı yapabiliyor. Web 3.0'lar farklı yapabiliyor. Bunlar bir döngü. Hepsi de içeriğinde farklı yapabiliyor. Çünkü haberleri oluyor bazılarının ekstra olarak. Ekstra büyüyebiliyor. Bunları yakından takip edip yakından hareketlenmeniz lazım. Bunlar kolay işler değil. Bakın ayıda ayakta kalmak boğadan daha zor. Yani boğa daha zor arkadaşlar. Ayı da daha kolay. Ayı stratejisi basit olur. Yani tabii ki zor ama basitleştirebilirsiniz ama boğa çok farklı bir şey. Boğada hep kazandığınızı görüyorsunuz. Daha çok kazanmak için hırs yapıp bir bakıyorsunuz herkes parasını 10'a 20'ye katlamış veya 50'ye 100'e katlamış. Sizin paranız eksilerde. Bunları gördüğümüz için uyarıyoruz. Umarım bu hatalar düşmezsiniz. Peki altcoin'ler yükselişe ne zaman başlayacak? Arkadaşlar bakın, Bitcoin yükseliyor ve dominansı ile birlikte yükseliyor. Bu söylediğimi herkesin size söylediği, bu birazdan söyleyeceğim de kimsenin size söylemediği şeyi söyleyeceğim. Bitcoin yükselirken, Bitcoin dominansı yükselirse altcoin'ler ezilir arkadaşlar. Tamam, bazı altcoin'ler yürür ama çoğu altcoin ezilir. Bitcoin dominansı düşünce bu çıkan para altcoin'e giriş yapıp fiyat yükselir. Şimdi bunu herkes size söyler. Size söylenmeyen şey şu. Bitcoin eğer geri çekilirse, bakın Bitcoin fiyatı sabit kalıp Bitcoin dominansı geri çekilirse bu market cap'teki parayı, hani komple baktığımız var ya 1 trilyon 100 milyar diye yazan kesimdeki para aynı kalıyorsa, bakın bu para değişmiyorsa bu ama Bitcoin dominansı düşüyorsa bu arada çıkan paralar altcoin'e girdi anlamı taşır. Bakın çok önemli. Bir daha tekrar ediyorum. Size söylemedikleri şeyi söylüyorum. Bitcoin'den para çıkışı var. Bitcoin fiyatı sabit. Tamam mı arkadaşlar? Bitcoin'den para çıkışı olduğu zaman ama market cap'e baktınız 1 trilyon 100 milyar mı yazıyor market cap'te? O 1 trilyon 100 milyar durması lazım. Yani 1 trilyon 50 milyar düşmüş. Bu çok önemli değil ama bu para durması lazım. Yani kriptolardan çıkmaması lazım. Bir insanlar, yani şöyle düşünen insanlar var, hata yapıyorlar. Sert bir kripto ile ilgili kötü haber gelse Bitcoin'in dominansı düşer, çok sert bir satış yiyebilir. Bu sert satıştan dominansın düşmesi altcoin'lere yarayacak anlamı taşımıyor. Çünkü marketten para çıkıyor. Önemli olan dominans düşerken marketten para çıkışı olmaması lazım. Marketten çıkmayıp sadece Bitcoin'deki paralar çıkıp altcoin'lere girmesi lazım. O zaman asıl yükselişi görürsünüz. Bu da detaylı bilgi arkadaşlar. Biraz daha profesyonel bir bilgi. Öbür tarafta size basit olarak anlatıyorlar. İşte dominans düşerken bu düşen para altcoin'lere girerse altcoin dominansını yükseltip altcoin'lere para giriş yapar. Buna da takip edebilirsiniz tabii ama önemli olan kötü bir haberle düşmemesi lazım. Kötü bir haberde market cap'ten para çıkmaması lazım. Market cap'ten para çıkmıyorsa bu para altcoin'lere girdiğini görebiliriz. Altcoin'lere de girip dominansına bakabilirsiniz. Altcoin dominanslarına arkadaşlar. Oradan da yol alabilirsiniz. Şimdi bu süreçte neye dikkat etmeniz gerekiyor? 15 dakika geçti. Bir iki dakika daha devam edeceğim. Sizin için devam ediyorum arkadaşlar. Ben buradan 1 TL bile kazanmıyorum. Amacım size faydalı olmak. Burada diğer önemli olan nokta şu arkadaşlar. Siz Bitcoin'in altları ezmesine üzülüyorsunuz. Ben mutlu oluyorum. Bakın benim elimde altcoin'ler çok fazla var. Bitcoin neredeyse yok arkadaşlar. Ben altcoin'lerin ezilmesine şu an mutlu oluyorum. Çünkü ben sistemi, stratejiyi bildiğimi düşünüyorum. Altlar ezilsin, daha çok ezilsin arkadaşlar. Fiyat kaybı yaşasın Bitcoin düşerken, yükselirken benim elimdekiler değer kaybetsin, önemli değil. Bitcoin'in dominansının 60'tan 40'lara 30'lara düşmesiyle yani 50'den buraya düşmesinin arasında dünya kadar fark var. Bitcoin ezsin, 60'lara çıksın, 70'lere, 80'lere çıksın, elimizdeki coinler erisin, bitsin. O 70'ten 80'den dibe düşse var ya, inanılmaz bir rally görürsünüz. Çok büyük bir rally görürüz. Bundan dolayı tabii söylediğimiz yatırım tavsiyesi değil, tekrar hatırlayalım. Bundan dolayı sanmayın ki arkadaşlar altların yükselmemesi. Ben altların yükselmesini şu an için istemiyorum kendi kalbimde. Bitcoin dominansı yükselsin Bitcoin fiyatıyla birlikte altları ezsin istiyorum. Çünkü bir Bitcoin dominansı yani hakimiyeti, market hakimiyeti ne kadar yükseğe çıkarsa bu bir saatten sonra insanlar oradan çıkış yapıp altlara giriyor ve altlarda çok büyük rally görebiliyorsunuz. 2x beklerken benim de 5x olabiliyor, 10x olabiliyor. Ama her zaman söylediğim gibi şunu da hatırlatmasını yapayım. Ben bir süre yükseliş beklememe rağmen asıl yükselişten sonra düşüş bekliyorum arkadaşlar. Bakın bu benim düşüncem. Hiç olmayabilir. Bu benim düşüncem, ona göre strateji yapıyorum. Ona göre köşede para yani bekletmeye çalışıyorum. Siz de buna uyabilirsiniz. Ha, benim elimde şu an köşedeki miktar birazcık değişti. Çünkü bu deprem sonrası birazcık elimizdeki nakit akışı değişti ama hep kendinizi korumak zorundasınız. Yükseliyor, all in alayım işte ben zaten düşmeyecek demeyin. Bir anda sert bir resesyon kararıyla çok farklı şeyler görebilirsiniz. Şok olursunuz. Bir anda 50 bin 60 bin dolarlarınız 20'ye 30'a düşer arkadaşlar. Ne ara böyle bir hareket yaptık diye şok olursunuz. O yüzden her zaman kendinizi koruyacak bir bakiye köşede tutmak mantıklı. Ben en azından böyle düşünüyorum. Size de doğru olduğunu düşündüğüm şeyleri söylüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar da çok uzun oldu. Ama güzel bir video oldu arkadaşlar. Her saniyesi dolu dolu olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizden tek beklentim kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz. Elimden geldiğince haftada iki kere video çekmeye çalışıyorum. Onun haricinde de önemli durumlar olduğu zaman da acil video çekip paylaşmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.